Yeni nesil bir devre mülk anlayışıyla yola çıkan Sur Yapı Tatil Evleri Antalya'yı sizlere hızlıca tanıtmak ve aklınıza takılabilecek soru işaretlerini gidermek için kısa bir soru cevap derlemesi hazırladık.
Öncelikle devre mülk nedir?
Devre mülk tatil beldelerinde kullanılabilen tapusu size ait özel bir dairedir.
Peki Sur Yapı Tatil Evleri Antalya'nın diğer devre mülklerden farkı nedir?
Sur Yapı Tatil Evleri Antalya, full eşyalı, tüm ihtiyacınızı karşılayan, tek bavulla gelip tatilinize başlayabileceğiniz, otel konforunda hizmet sunan yeni nesil bir devre mülktür.
Sur Yapı Tatil Evleri Antalya nerede yer alıyor?
Sur Yapı Tatil Evleri Antalya, Torosların eteğinde bol oksijenli orman havasına, doğal güzelliklere, muhteşem koylara ve görkemli şehir hayatına sahip Antalya'da yer almaktadır.
Yeni nesil devre mülkümde kaç haftalık satın alım yapabilirim?
Dilediğiniz dönemlerde bir haftadan 48 haftaya kadar satın alım yapabilirsiniz. Minimum kullanım süresi 7 gün ve katlarıdır.
Satın aldığım devre mülklerin tapusu var mıdır?
Evet, satın alınan devre mülklerin tapusu size aittir. Sahip olduğunuz döneme ait devre mülkünüzü miras olarak bırakabilir, kullanmadığınız dönemde kiralayabilir veya satabilirsiniz.
Devre mülk dairemde beni neler bekliyor?
Sur Yapı Tatil Evleri Antalya'ya gelirken sadece tek bir bavul bile yeterlidir. 1+1, 2+1 ve 3+1 daire seçenekleriyle 4 kişiden 8 kişiye kadar konaklama imkanı sağlar ve 65, 99 ve 131 metrekareye kadar farklı seçenekler yer alır. Full eşyalı devre mülkünüzün içinde mikrodalgadan saç kurutma makinesine, televizyondan küçük ev aletlerine kadar ihtiyacınız olabilecek her şey sizin için düşünülmüştür. 4 mevsim tatilin tadını doyasıya yaşamak için Sur Yapı Tatil Evleri Antalya'ya sizleri bekleriz. 444 3 770.